Uncanny Collector Presents kanalından herkese merhaba. Bu videoda D&R'dan aldığım çizgi romanları göstereceğim. İlk aldığım cilt The Wedding of Deadpool cildi. Deadpool 2012 serisinin 26., 27. ve 28. sayıları var ve Deadpool Annual 2013 sayısı var. Bu cildin içinde Deadpool'un 27. sayısında Guinness Rekorlar kitabına giren kapak var. Şu anda kapakta gördüğümüz görsel. Bu kapağın rekora girmesinin özelliği içerisinde en fazla karakter bulunan kapak olması. 232 karakter varmış bu kapakta toplam olarak. Yazarlar Gerry Duggan ve Brian Posehn. Çizerler Mike Hawthorne ve Scott Koblish. Kapaklarda Scott Koblish, Val Staples, Gurihiru ve Phil Noto. Burada bahsettiğim kapağı görüyoruz. Bu şekilde. Burada da çizimler var. Burada karakterleri sırayla isim isim yazmışlar. Kapak rehberi olarak da bulunuyor.
Burada 28. sayının kapağını görüyoruz. Burada da 26. sayının kapağını görüyoruz. 26. sayı 27 ve 28'den sonra basılmış. Bir nedeni vardır. Ben bilmiyorum şu an. Burada da Annual 1. sayının kapağı var. Arkasındakiler de 2. 3. ve 4. cildinin kapakları. Bu elimde tuttuğum cilt 5. cilt bu arada. Bu şekilde. Diğer aldığım cilt de İhtiyar Logan cilt 8 Scarlet Samurai. Ed Brisson yazarlığını yapıyor. Mike Deodato Jr. ve İbrahim Robertson çizimlerini yapmış. Frank Martin ve Carlos Lopez renklendirmesini yapmış. Mukesh Singh ve Mike Deodato Jr. ve Frank Martin de kapak çizerleriymiş. 31-35 sayıları bir araya getirilmiştir diyor burada da. 31. sayının kapağı. 32. sayının kapağı. 33. sayı. 34. sayı ve 35. sayının kapağı da burada.
Burada varyant kapaklar var. 31. sayı için Cameron Stewart Homage varyantı var burada. Ve yine aynı sayı için Mike McCone ve Rachel Rosenberg'in Legacy Headshot varyantı var. Yine Harvey Tolibao ve Matt Millan'ın varyantı. Chris Burnham ve Jason Cate'in Phoenix varyantı. Ve son olarak da Hulk varyantı var 35. sayı için. Logan'ın Scarlet Samurai'la karşılaşmasını anlattığı yazıyor burada. Bu şekilde iki cilt almıştım D&R'dan. Bir sonraki alışveriş videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın.